Herkese selam. Bugün size Nikola Tesla'nın üç altı dokuz manifestinden ya da metodundan söz edeceğim. Bu manifesti hayatına uygulayan ve gerçekten de istediği şeyi elde edebilen o kadar çok kişi var ki. Sadece bu manifestle ilgili yirmi bir gün boyunca yapmak belki birazcık kulağa zor gelebilir ama düşünün, imkansız bir dileğim, imkansız gibi görünen bir dileğimiz var ve bu dileği gerçekleşmesi için sadece yirmi bir gün çalışmak gerekiyor. Aslında çok da bir şey değil. Yani şu an başlasak yirmi bir gün, üç hafta hiçbir şey kaybetmeyiz. Ben hemen bu metottan bahsedeyim. Bu metodun ismi üç altı dokuz. Bunda şöyle, sabahleyin uyanıyoruz, gözlerimizi açıyoruz ve bir defter alıyoruz. üç kere dileğimizi yazıyoruz. Ama o dileğe sahipmişiz gibi yazıyoruz. Atıyorum, araba sahibi olmak istiyorsak hayalimdeki arabaya sahip olduğum için şükürler olsun şeklinde yazıyoruz. Bu şekilde sahipmişiz enerjisini evrene gönderiyoruz. Sadece üç kere sabah yazdık. Ardından öğlenleyin, öğleden sonra bu dileğimizi aynı şekilde altı defa daha yazıyoruz. Hayalimdeki arabaya sahip olduğum için müteşekkirim, şükürler olsun gibi yazıyoruz altı defa. Ve günün sonunda akşama doğru yatmadan önce dokuz defa aynı dileği yazıyoruz. Bunu aslında çeşitlendirenler var. Her defasında aynı dileği farklı şekillerde söyleyenler var. Ama ben bu şekilde yapıyorum. Aynı dileği yazarak yapıyorum. Akşam oldu, yatmadan önce dokuz defa dileğimizi yazıyoruz. Bu şekilde birinci günümüz bitti. Bunu yirmi bir gün boyunca yapıyoruz. Aynı dilek üzerinden yapın. Her seferinde farklı bir şey söylemeyin. Bu dileğin kabul olduğunu söyleyen, bununla ilgili işte mucize olduğunu anlatan o kadar çok video izledim ki. Benim de şimdi bir dileğim var. Ee, birazcık maddi bir dilek. Ben de bugün sizinle birlikte yapmaya başlayacağım ve yirmi bir gün sonra sonucumu söyleyeceğim. Oldu mu olmadı mı hep birlikte deneyelim istiyorum. Bu Nikola Tesla hayatına üç altı dokuzu o kadar çok entegre etmiş ki. Mesela bir otelde kalacaksa ya bu üç altı dokuz içeren bir numarada kalıyormuş ya da üç, altı ve dokuz sayılarına bölünebilen bir numarada kalıyormuş. İşte, e, ofisine girmeden önce koridorda üç defa dolanıyormuş. Yani gerçekten hayatında inandığı, sihirli olduğunu keşfettiği bir sayı bu. Biz de deneyelim, ne kaybederiz ki? Sadece yirmi bir günümüzü harcamış oluruz. Harcamak da değil aslında. Belki de kazanacağız. Gerçekten inanırsak, kalbimizi temiz tutarsak olmayacak bir şey yok. Evreni olumlu çalıştırmayı, isteyebilmeyi bilmek gerekiyor. Ben de deneyeceğim. yirmi bir gün sonra da videomu güncelleyeceğim. Umarım bu videom işinize yarar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.